Işıl'ın gerçek yüzünün ortaya çıkmasını isteyenler videomuzu beğenerek sayılarını herkese göstersinler. Apo, Işıl tarafından kullanıldığını fark ettiğinde artık her şey için çok geç olacaktır. Fakat Işıl'ın çıkarcı ve şeytani biri olduğunu çoktan anlamıştır bile. Öte yandan Nursema'nın Işıl'a yaptığı hamleler onun sonunu getirecektir. Artık Işıl için hiçbir şey yolunda gitmemektedir. Haberi bile olmadan yavaş yavaş yok olmaktadır. Pembe'yi öldürdüğü gerçeği ise Nursema sayesinde çok geç olmadan ortaya çıkacaktır. Işıl'ın yakayı ele vermesi sandığından çok daha kolay olacaktır çünkü en çok güvendiği çalışanı onu Nursema'ya para karşılığında ifşa eder. Nursema ise somut deliller bulmak için harekete geçer. Annesini Işıl'ın öldürdüğünü öğrenen Nursema adeta deliye döner. Artık Işıl için hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Abdullah'ın onu bu kez korumaması Işıl'ın sonunu getirecektir. Nursema'nın Işıl üzerinde kurmaya çalıştığı üstünlük bu kez gerçekten işe yarayacaktır. Abdullah bazı şeylerin farkına varmaya başlamıştır. Ancak Işıl öyle bir manipülatördür ki bu durumda bile Abdullah'ı parmağında oynatmayı başarır. Diğer yandan Doğa ve Fatih'in ilişkisi Doğa için bitmiş gibi görünse de Fatih Defne'yi Doğa'nın yanına getirterek ondan özür dilemesini sağlar. Böylece akıllıca bir strateji izleyerek karısı Doğa ile aralarını düzeltmeyi başarır.